Merhaba arkadaşlar. Tofaş'ımda bir arıza vardı. Birkaç ustayı götürdüm. Sıkıntıyı çözemediler. Bostancı'da Hakan Usta'yı tavsiye ettiler. Tofaşçı. Kendisiyle görüşmeye geldim. Şu an kendisinin dükkanına giriş yapıyorum. İyi akşamlar usta.
Hoş geldin abi.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, karşımda Hakan Usta. Kendisi Urfalıdır. Baş tacıdır. Sağ olsun bize yardımcı oldu.
Estağfurullah abi. Hoş geldin.
Merhaba usta. Şimdi arabanın sıkıntısı vardı.
Hoş geldin.
Bana bir kısa bilgi verebilir misin abi?
Arabanın contası patlatmış ortadan. Bunlar genellikle yakıttan yapar. Yani kötü bir yakıtın iyi yani yakmayıştan dolayı yapıyor bunlar. Yani şimdi hani ucuz mal, yani orada yakıtı mesela yolun ortasına çıkıyorlar, yakıta indirimler falan gibi şeylerle onlara aldanmayın. İyi yerlerde hani yakıtınızı alın, 1 milyon fazla olsun, temiz olsun. Yakıttan dolayı genellikle yani Tofaşlarda bunların hastalığı ortadan patlatır. Yani bu arabada hararet olayı yok.
Evet.
Sadece araba tekleme yapar. Teklemeden ne yapar? Yakıttan dolayı yani burayı patlattığı zaman kompresör zayıf kalır.
Hakan Usta'nın demek istediği yakıt olsun, ondan sonra yağ olsun, bakım olsun, parça olsun. Yan sanayi almayın, orijinalini alın.
Evet. Evet. Bir de ayrıca de bir de sizin hani borular da çürümüş.
Arabaya biniyorsun sonuçta.
Onları da yaptım. Ondan sonra senin kapak şeye gitti. Size söyle, bizim sanayide, Bostan Sanayi'de Hilal Rektepe'ye gittim. Orada Ramazan Usta var, Murat Usta var. Onlara gönderdik. Arabanın yüzeyi eğildi. Sinir kapağı pardon, özür dilerim. Yüzeyi güzel bir taşlandı ama sinir kapağı düşmemiş yani. Ölçüsü normal. Güzel böyle bir taşlama yapıldı abi. Sigortadan kaçak olan yoktu. Onlar da kompresör vuruldu. Tertemiz oldu. Sibop ayarımız da yapıldı. Sibop ayarlarımız da hani eksantrik milleri de temiz. Piyano milleri de temiz. Tertemiz yaptık abi yani.
Ama ben isim vermek istemiyorum. Pendik'te bir ustaya götürdüm. Bana motorun komple söküldüğünü söylemişti. Ve bana motoru tamamen indireceğini söylemişti. Ama ezbere konuştuğu için ben güvenmedim. Tavsiye üzerine Hakan Usta'ya geldim. Tofaşçı.
Şimdi
Telefonla görüştüm ben. Telefonda sağ olsun yardımcı oldu. Şimdi yüz yüze tanışma fırsatımız oldu.
inşallah abi. Şimdi o orada kaldı yani esnafın o herkes ya bir şey diyemiyoruz. O herkesin kendi şeyine olan bir şey.
Yani gerçekten ustalığıyla da konuşmasıyla da misafirperverliği de yani baş tacıdır, yardımcı oldu bize.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi yani Tofaşlarda hani en önemli olan hani olay yakıt.
Yakıta çok önem vermek lazım. Bir de ayrıca de bunların hani Selex olsun, düz motor olsun. Zaten düz motor K motor olarak geçiyor tane.
Evet.
Bunların yani ben her zaman diyorum erken yağ değişimini yapın. Erken yağ değişimi yapmıyorlar. 10 binlik yağ, 10 binlik yağ diye bir şey yok kardeşim. Yani biz ustalarımızın yanında vallahi biz 3500, 4000'de motor yağı değişiyorduk yani. Yani ilk patates yemeğini yaptığınızı düşünün bir bayanın, ev hanımı. Yani 3-4 defa patates yapılır mı ya? Şimdi bu da geçen adam açtı. Bana diyor abi ya yağ lambası yandı. Kaç binde yaptı? Yemin ederim 15.000 kilometre yapıyor. Hayret nasıl yaptı diye arabada yağ lambası. Yanar kardeşim, hava yapıyor. Yağ pompası çekmez ki. Ya bunlara dikkat edilmesi lazım. Ondan sonra sulara bakılması, antifriz koyulması lazım. Her bir 10 binde, 10-15 binde arabanın ön tekerin bilelerin yağlanması lazım. Arka aksillerin kontrol olması lazım. Sert kalkışlarda yapılmaması lazım. Bunlar şaftları zayıftır. Ondan sonra kalkışlarda yani karşılarda sert karşı yaptığı zaman arkada mahuti var. Mahutiyle onlar mahuti vura vura orada bir boru var. Boruyu zamanla aşındırıyor. Ondan sonra diferansiyel boşluk meydana gelince diferansiyel ötüyor. Şu anda çıkma diferansiyeli 15 bin lira yükselmiş. İnişlerde gazdan çekiyorlar, viteste kaldığı bırakıyorlar, hoşlarına gidiyor. Bir vites atmasının sebebi şu anda 5 bin lira geliyor. Maşonu, çatalı vesaire yani 8 saati işi şöyle gidiyor. Araba kısarası, bağırsan, yani bağırsan ne diyor? Bağ olur, bağlasan dağ olur kardeşim.
Bağ olur. Bağ olur.
Arabanızı evlata nasıl bakıyorsun ona da bakarsın. Herkese yaşlanır.
Ustam tanıştığıma memnun oldum.
Bir şey değil abi, bir şey değil.
Teşekkür ettim. Baş tacısın. Allah razı olsun.
Estağfurullah abi. Ne olur.